Uçalım mı lan?
Gel abi gel.
Dur lan, arkaya gitmeyin.
Abi o sen misin?
He şu benim.
Allah kaç. <laughs>
<laughs> Oğlum kaçma lan.
Ulan Hazırda mı bekliyordun ya?
La kaçma vurmuyorum, gel la.
Aynen öyle.
Vay.
Abi bir fotoğrafımızı çeksin Kerim, gel ya.
Gel la gel.
Şerif kesecekler seni.
Çek. Böyle manzaralı bir yerde.
Kestiler.
Çektin mi Nazmi?
Dur dur bir de şöyle çeksin.
Tepesine çıkayım.
Ali abi gel gel. Geç abi ön tarafa. Çek Kerim.
Tepeme mi çıkacağım oğlum?
<laughs> Abi şöyle bir çömelsen.
Sizin nasıl bir fanteziniz var ya?
<laughs>
Ya AFK'dan bu vurulur mu ya?
Aha. Bu ne bu?
Vurmadılar oğlum, kestiler seni lan.
Kestiler mi?
He.
Ana ucuzdan gitti o zaman.
Abi kusura bakma vururum bak gelme.
Yok lan yok.
Ona göre çıkar.